Başlat. Evet. O yayın başladı. Oh. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Yayın başlıyor. Yani başladı. Hangi YouTube'da başladı fakat onu bilmiyorum. Poyraz yazarsak sadece şuraya. Çıkması lazım. Poyraz işte bilmiyorum ki. O Hafa yazmıyor. Hafa ne o? Ah be oğlum ya. Eski günler. Sunucudan kalan tek şey bu ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Ulan eskiden ne oynardım ben bu sunucuda?
Daha ne
En sevdiğim sunucu. Ya Google neden açılmıyor ya? S X Trace.